Selamun aleyküm değerli dostlar, hoş geldiniz. Bu yayınımızda adalet ve ahde vefanın en güzel örneklerinden birini konu alıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde yaşanmış olan bu etkileyici olay, müminlerin sözünde durma, adaleti uygulama ve affedicilik gibi İslam'ın temel değerlerini gözler önüne seriyor. Sahabeler arasında yaşanan bu tarihi hadise, bize ahlak ve faziletin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Gelin hep birlikte bu kıssadan çıkarılacak derslere kulak verelim. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hilafeti döneminde bir gün ashab-ı kiram ile beraber bir mecliste otururken karşıdan üç kişinin gelmekte olduğunu gördüler. Bu kişiler genç bir delikanlıyı sıkıca tutmuşlar ve onu halifenin huzuruna getirmek üzere yola çıkmışlardı. Sahabenin dikkatli bakışları arasında bu üç kişi yakaladıkları gençle birlikte Hazreti Ömer'in huzurunda durdular. Hazreti Ömer onlara dönerek, "Söyleyin bakalım, derdiniz nedir? Bu delikanlının ne suçu var da onu böyle tutup huzuruma getirdiniz?" diye sordu. Üç kişiden biri söze başlayarak, "Ya emir el müminin, bu genç bizim babamızı öldürdü. Biz de adaletin yerini bulması için huzurunuza geldik. Babamızın suçsuz olduğuna inanıyoruz. Kendisi etrafında sevilen, saygı duyulan, hatırı sayılır bir insandı. Adaletin gereği neyse onun uygulanmasını istiyoruz," dedi. Hazreti Ömer gence dönerek, "Bu söylenenler doğru mu? Eğer doğruysa senin savunman nedir?" diye sordu. Genç, söylenenlere itiraz etmedi ve "Evet, doğru söylüyorlar" dedikten sonra söz almak için izin istedi. Ardından, "Ya emir el-müminin, ben bir köylüyüm. Peygamber Efendimizin kabri şerifini ziyaret etmek için buraya geldim. Medine civarına vardığımda abdest almam gerekiyordu. Abdest alırken atım, yakındaki bir hurma ağacının dallarına uzandı ve zarar verdi. Bunun üzerine atımın yanına koştum fakat o sırada yaşlı bir adam bana doğru bağırarak geldi. Hiçbir şey söylemeden elindeki taşı atıma fırlattı ve atımı öldürdü. Atımı çok severdim ve başka bineğim de yoktu. Dayanamadım ve aynı taşı alıp adama fırlattım. Ne yazık ki adam oracıkta öldü. Çok pişman oldum. Azıcık bir öfkeyle bir cana kıydım. Hemen adamın ailesini bulup durumu anlattım. Onlara karşı sorumluluğumu yerine getirmeye çalıştım. İşte olay bundan ibaret. Şayet kaçmak isteseydim kolayca kaçabilirdim. Ama ben Allah'a ve ahiret gününe inanan biriyim. Cezam neyse ona razıyım. İlahi adaletin yerini bulmasını istiyorum," dedi.
Gencin anlattıkları ve tavrı meclisteki sahabeleri derinden etkilemişti. Ancak adaletin gereği yapılacaktı. Babaları ölen gençler diyet almaya razı değillerdi, kısas istiyorlardı. Hüküm verildi. Gencin idam edileceği kararlaştırıldı. Genç bu kararı itirazsız kabul etti. Ancak bir ricası vardı. Bu hükme razıyım, ancak halletmem gereken bir işim var. Bakımıyla ilgilendiğim bir yetim var ve ona teslim etmem gereken altınlar var. Bunların yerini yalnızca ben biliyorum. Eğer üç gün izin verirseniz altınları yetime teslim ederim, dedi. Hazreti Ömer, sana nasıl izin verebiliriz? Zira bir suçlusun ve cezan infaz edilecek, dedi. Genç ise, kaçmayacağıma dair Allah adına yemin ederim. Eğer kaçmak isteseydim daha önce kolayca kaçardım, dedi. Hazreti Ömer, ancak bir kefil bulursan seni serbest bırakabilirim, dedi. Genç, Medine'de yabancıydı ve kimseyi tanımıyordu. Meclisteki sahabeleri süzdü, acaba kefil olacak biri çıkar mı diye baktı. O sırada Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh gence kefil olmayı kabul etti ve bu genç dönecek dedi. Böylece genç üç gün süreyle serbest bırakıldı. Üç gün geçti ve son gün gelmişti. Ancak genç hala ortada yoktu. Babası öldürülen gençler Ebu Zer'e sitem etmeye başladılar. Bu adam ölümden dönmüşken geri gelir mi, niçin kefil oldun, dediler. Ebu Zer sakin bir şekilde daha üç gün dolmadı, dedi. Ancak vakit ilerliyordu, gün batmak üzereydi. Ashab-ı kiram endişeliydi. Genç dönmezse kısas Ebu Zer'e uygulanacaktı. Bu sırada Medine'nin kapılarında bir adamın koşarak geldiği görüldü. Gelen, idam hükmü verilmiş olan gençti. Herkes sevinç içindeydi. Genç, halifenin huzuruna çıkarak, "Geciktiğim için özür dilerim. Atım öldürüldüğü için yaya geldim ve yol uzun olduğu için geciktim. Ama sözümde durdum, işte geldim," dedi. Bu olay meclistekileri hayran bıraktı. Genç, mümin sözünde durur, ahdine vefa gösterir, ölüm vakti geldiğinde kimse ona mani olamaz, dedi. Ebu Zer'in tanımadığı bir adama kefil olması da sahabeleri etkilemişti. Ona, bu genci tanımadan nasıl kefil oldun, diye sordular. Ebu Zer, samimi bulduğum birine yardım etmek benim görevimdir. Onu yüzüstü bırakmak doğru olmazdı. Ben de Müslümanlar arasında fazilet kalmadı dedirtir miyim, dedi. Bu olay babası ölen gençleri de etkiledi. Onlar da duygulandılar ve kısastan vazgeçtiklerini, diyet bile almayacaklarını söylediler.
Herkes helalleşti, kucaklaştı. Bu olay, müminlerin vefasına, adaletine ve ahde bağlılığına dair önemli bir hatıra olarak kaldı. Müminler her daim Rabbimize verdiğimiz kulluk sözünü unutmamalı, Peygamber Efendimiz ve sahabenin yolunu izlemelidir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruluyor. İyilik, yüzlerinizi doğu veya batıya çevirmeniz değildir. Asıl iyilik, Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaplara ve peygamberlere inanmak. Malını Allah sevgisi için yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, dilenenlere ve kölelere vermek. Namaz kılmak, zekat vermek, anlaşmalarını yerine getirmek, zorluklarda, hastalıklarda ve savaş anında sabretmektir. İşte doğru olanlar, bu vasıfları taşıyanlardır. Muttakiler ancak onlardır. Efendim, en değerli sermayeniz, zamanınızı bizimle paylaştığınız, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettik, affola. Yeni bir yayında görüşünceye dek Allah'a emanet olunuz.